Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin 5. bölümündeyiz arkadaşlar. En son ne yapmıştık hatırlarsanız? En son merdivenleri yapmıştık. En sonki bölümde köylü gelmişti. Sonra köylü gelmişti. Abi köylüye bayağı şaşırmıştım. Ve arkadaşlar bayağı bir maden yapmıştık hatırlarsanız. Bayağı da kömür toplamıştık. İnanılmaz fazla. Bu arada gerçekten bu demirler arkadaşlar bize bayağı bir bölüm yetecek gibi duruyor. O yüzden uzun bir süre madene inmemeyi düşünüyorum. Tabi nether falan yapmazsak o zaman iş değişir. Arkadaşlar şöyle bir sabah olsun. Ben bir uyuyayım. Bu arada arkadaşlar son videoda bir arkadaşımız birazcık daha işte heyecanlı falan şey yap demiş, videoyu çek demiş. O yüzden bu videoda bir tık daha böyle enerjik şey yapacağım. Şimdi şuraya bir tane önce bir merdiven yapalım. En son oraya merdiven koymamıştık. Şuraya iki tane merdiven koyalım. Arkadaşlar 5. bölümdeyiz. Vallahi bayağı da ilerledik. Şimdi şöyle koyarsam bunu bir tık şöyle mi yapsak ya? Böyle mi? Yo, aslında biz niye öyle yaptık ki? Dur abi, dur dur dur, bunu değiştir değiştir. Şunu şöyle koy. Bir dakika, ben bunu bir tık değiştireceğim. Tamam abi, böyle iyi ya. Şöyle bir bakarsam evet böyle iyi. Tamam inek kardeş. Aslında samanımız var mı ya? Bu arada arkadaşlar bu bölümde tarla yapmayı düşünüyorum. Şu arkaya tarla yapacağım arkadaşlar. Tam şu bölgeye. Çok güzel bir tarla yapacağım. Şimdi inek kardeş, seni hiç kesmek istemiyorum ama. Arkadaşlar bu inek burada dursun mu? Durun. Şuradan bir tane şey yapayım. Ben bu ineği içeriye alacağım. İnek. Gel. İnek. İnek gel. Gel seni içeriye alacağım. İneğin yanına, şeyin, köylünün yanına bin. Bunu kırabilir miyim? Lan ha gel. İnek gel. Aferin, gel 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 gel. Bin. Bin buraya. Arkadaşlar inek ve köylümüz şu an burada. Bunlar bizim artık bütün seride arkadaşlarımız olacak. Bunlar arkadaşlar ikisinin ismini yorumlarda yazın. Ne vereyim? Bunların isimlerine. Onları yorumlarda yazarsanız çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar çoğu yeri bitirdim. Toprak alacağım biraz. Şöyle bir iki sinek toprak alacağım. Ondan sonra havuç alacağım yanıma. Sonra patates var mıydı? Patates, patates, patates yok. Yo. İşte pancar var. En son biz patates almıştık arkadaşlar köylüden. Ben öyle hatırlıyorum ama. Nedense yok. Neyse şeker kamışını alayım. Oraya dikerim. Buğday alacağım. Yok abi ya. Patates almıştım ben. Neyse. Şimdi şuradan iki tane şunu alayım. Ben kendime bir tane çapa yapayım.
Ondan sonra gideyim aşağı şöyle güzel bir tarla yeri yapayım arkadaşlar. Yalnız şunları bırakayım. Bir de birazcık taş mı alsam ya? Şu taşla güzel bir build yapabilirim. Şunları alayım belki güzel bir build için. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. O bölgeyi bayağı bir kazacağım. Şöyle güzel yerimizden de inelim. Bu arada arkadaşlar en sonki bölümlerde şurayı da yapacaktım. Yani buraya da bir maden inişi yapacağım. Güzel bir maden inişi olacak oraya. Şimdi arkadaşlar gidelim. Tarlamızı yapalım abi. Mükemmel bir tarla yapalım oraya. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sadece buraya yapmayacağım. Bu aşağıda yapacağım. Ama burayı da artık diğer bölümlerde yaparız. Şimdi şuraya güzel bir tarla yeri yapalım. Acaba direkt burayı kırsam mı yoksa bakayım şöyle. Arkadaşlar ben şu düzlüğe yapacağım ya. Evet. Bu düzlük bayağı iyi. Yalnız bize kova da gerekiyor. Ben önce yeri yapayım. Ondan sonra kovayı hallederim. Aslında direkt kova yapıp gelsem de olacakmış. Arkadaşlar ben gidip kova yapıp geleyim. Arkadaşlar şimdi gittim yaptım geldim. Dedim hemen ineyim aşağı diye aşağı atladım. Canım bayağı azaldı abi. Bu arada arkadaşlar kumları, cam için kumları buradan kazmıştım. O yüzden burayı da kapatacağım. Onun için de bir tık toprak aldım. Şimdi arkadaşlar ben burayı şöyle bir kapatayım abi. Burası çok kötü gözüküyor çünkü. Bu arada arkadaşlar böyle hani daha fazla mesela Egg Wars, Bed Wars istiyorsanız yazabilirsiniz. Onların da videosunu çekerim. Şimdi hemen şunları kapatalım şöyle abi. Burası gerçekten çok kötü duruyor çünkü. Bari kumla kaplayalım da daha güzel dursun ya. Şöyle. Tamam ya, burayı da şöyle hallettik. Şöyle de az çok kapatırsam bana yeter. Zaten burası böyleydi de. Burayı pek kapatmama gerek yoktu sanki ya. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel oldu burası da. Şimdi tarlamıza geçelim abi artık. Bence artık tarlamıza geçelim. Yalnız buralar niye böyle duruyor? Allah Allah. Burası böyle bir tık yamuk duruyor sanki. Hallettik sanırım. Tamam tamam hallettik. Şuraya da koyarsak. Böyle burası oldu ya. Allah Allah. Ben buraya koydum. Tamamdır, düzeldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan suyumuzu alalım. Önce şurayı tamamen bir temizleyelim abi şu bitkilerden. Şöyle koyalım bunu. Temizlensin bunlar. Burayı arkadaşlar fazla büyük yapmayacağım. Ama yine de büyük olacak. Tamamdır abi, onları da alalım. Bunlar ekeriz.
Şunları şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar aslında çit de yapmam gerekiyordu ama etrafına zombiler, işte inekler falan çıkmasın diye. Ama yine de olsun, bir şey olmaz. Şimdilik öyle kalsın. Arkadaşlar burası ne kadar büyüklükte olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 değil 7 olsun. Hatta 8 olsun ya. Evet evet 8 olsun. Bir şey olmaz. Şu an fazladan zarar gelmez. Şöyle arkadaşlar bunun aynısından bir tane daha yapalım. Tabi toprak bloklar yettiği kadar. Bu arada arkadaşlar ileriki bölümlerde hani ne yapalım onları da yazmayı unutmayın. Mesela işte Creeper farmı, zombi farmı falan filan, onların hepsini yapabiliriz. Arkadaşlar yalnız buraya toprak yetmedi. Benim acilen şuradan toprak kazmam lazım. Şunun altına ineyim. Fazla buranın yapısını bozmadan hemen şuradan birazcık toprak alayım, bana yeter. Şuradan şöyle. Tamamdır. 27 tane bana yeter. Zaten buraya fazla şey yapmayacağız, ellemeyeceğiz. Şimdi şunları da şöyle koyarsam. Arkadaşlar bu arada build falan bakmadım. Böyle daha şey olsun diye. Şimdi arkadaşlar şimdilik çit olmadığı için bunların etrafına böyle bir şey yok koyacağım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bana da yün lazım. Çünkü bu suyun üstünden geçerken daha rahat geçelim diye bana bir yün lazım. Onu da getirmeyi yine unuttum. Gidip alırız onu da. Şu an arkadaşlar rastgele bir build yapıyorum bu arada. Şimdilik böyle oldu. Şöyle köşelerden bir tane arttıralım. Bakalım nasıl duracak. Şimdilik sanki iyi durdu gibi. Şimdi bunların arasında bir tane boşluk bırakarak şöyle blok koyalım. Bakalım nasıl duracak. Abi bu arada gerçekten diyorum mükemmel oldu. Yalnız bu tarafları böyle yapmayacağım. Böyle yapacağım buraları. Oralar öyle dursun. Şöyle, şöyle. Abi o değil de cidden simetrik olarak, yani sayı olarak tam yetti. 2 8 tane şey yapmışım. Şimdi şuradan bir tane koymaya başlayalım. Su da bu arada arkadaşlar oradaki yarım bloklar olduğu için artmıyor. Çok iyi o da. Şuradan bir tane koyalım. Sınırsız suyu oradan yapalım da diğerlerine daha rahat koyalım. Aa, niye öyle oldu? Aa, bunun altına koyduk. Sınırsız su ne zaman olacak acaba? Acaba bu dikey olarak ya, nasıl diyeyim? Bu şekilde acaba sınırsız su oluyor muydu ya? Ben hatırlamıyorum ama. Yok abi, olmuyor ya. İlla buradan gidip almamız gerekecek arkadaşlar. Ki neyse ki zaten hani suyun olmadığı, mesela böyle gölün olmadığı bir yere ben tarla yapmazdım. 2 saat su taşımazdım yani. Tamam, sınırsız su yaptık ya. Yap yap yani, yapamayız şey yapı sanıyordum ama oldu.
Burası da şunu koyduk mu? Bir tek burası kaldı. Ne oldu? Heh, tamam. Bug'a girdi. Şimdi şuradan suyumuzu alalım. Ne olur ne olmaz elimizde kalsın. Arkadaşlar şimdilik şöyle bunları çapalıyorum abi. Hemen dikeceğim. Arkadaşlar o değil de sanki ben köyden patates almıştım ilk bölümde. Öyle hatırlıyorum ama nedense chest'te bulamadım. O biraz garibime gitti. O yüzden şimdi gideceğim köyden. Arkadaşlar ciddi olamazsınız abi. Bu patatesleri zaten ben oradan almıştım. Yarım saattir elimde patates tutuyorum abi. Neyse arkadaşlar tamam, bu bölümde bir tık. Evet bu arada tohumlu yer başarımını da kazandık. Arkadaşlar yarım saattir elimde pişmiş patates tutuyorum ve ben patatesler nerede diyorum. Evet. Neyse abi tamam, bu bölümlük bunu es geçelim. Böyle bir şey hiç olmadı. Aslında var ya, bunları hiç pişirmesem de olurmuş ya. Keşke pişirmeseydim. Neyse artık. Şöyle buğdaylarımızı koyalım abi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gidelim uyuyalım. Sonra sabah kalkalım. Tarla yeri böyle oldu. Bunun arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bunun etrafına şu taraflarına çit koyacağım. Şöyle şu tarafını da çit koyacağım. Ondan sonra şuraya şöyle güzel bir giriş yapacağım. İşte şuraya koyacağım işte yarım basa. Buradan çıkacağım. Güzel bir kapı yeri yapacağım. Oradan giriş çıkış yeri olacak. Öyle güzel bir tarla. Şimdi gidelim abi. Mis gibi evimize, sıcak evimize uyuyalım. Arkadaşlar kalktığımız zaman şu evin o taraflarını, ön taraflarına şey koymayı düşünüyorum. Zincir koymayı düşünüyorum. Çünkü hatırlarsanız geçen bölümde demiştim oraya zincir koyacağımı, daha güzel dursun diye. Şimdi uyuyalım. Bana hemen şuradan bir zincir ver abi. Zincir, zincir. Zincir nasıl yapılıyordu ben yine unuttum. Heh, zincir. Demir külçesi demir. Abi bayağı bir demire ihtiyacımız var. Bana şuradan bunun yarısı kadar bunu ver. Şunu koy. Şimdi şuradan zincirimizi yapalım abi. Ne kadar yapabiliyorsak yapalım. Hepsini koyalım. Şunu koy. Bunu koy. Ne kadar yapabildik? Bakayım. İyi, 24 tane. Bir sitemiz bitti arkadaşlar bu arada demirlerin. Bir tık hızlı mı bitti ya? Nedense bana öyle geldi şu anda. Öldürelim. Öl. Heh.
Yalnız zincirler inşallah yeter. Sanki bana yetmeyecek gibi geliyor. Neyse olsun olsun yeter. Şuradan bir tane tahta değil. Yok tahta falan değil. Şunu alalım. Bunun yarısını şöyle yapalım. Hatta bunu tamamını yapalım. Çünkü bu lazım olacak. Toprağı bırakalım abi. Çapayı da çapa dursun ya. Çapa elimizde dursun. Şimdi arkadaşlar buraya yolu yapacağım demiştim, maden yolunu. Ama şimdi yapmayacağım diyecektim. Bunu yanlış yere koyduk. Bu arada arkadaşlar bu zincirin sesi gerçekten çok güzel ya. Yani benim oyunda en sevdiğim seslerden birisi bu. Neredeyse. Şuna bakar mısınız abi? Burası muhteşem oldu abi. Acaba şöyle bir efekt mi yapsak buna? Şöyle. Mesela böyle nasıl oldu? Şuraya da ondan bir tane koysak. Hani zincir şeyinden değil. Zinciri yine yaparım da. Acaba nasıl duracak diye bakıyorum da. Yok abi ya. Böyle güzel durmadı sanki. Zaten orada arada bir boşluk var. Hani öyle olunca daha da kötü oluyor. Ha şöyle yapabilirim. Bunun bir altına mesela şunu koyarım. Ondan sonra bunu koyarım. Ama yok. Yok yok, böyle kötü oldu abi. Direkt bunu sil. Böyle koy. Tamam. Tamam ya, burası böyle oldu. Bunun başına da böyle bir tane fener mi koysak ya? Ya da arkadaşlar mesela şunu şöyle koysam, bunu da böyle koysam. Abi muhteşem oldu bu arada. Gerçekten burası muhteşem oldu. Şu meşaleyi kaldırabilirim buradan. Meşaleyi alabilir miyim? Meşaleyi bana ver. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi daha mantıklı, şöyle daha güzel bir ev oldu. Bunun da önüne koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu arada bunu neden yaptığımı anlayacaksınız. Bakın şuraya gösterdiğim zaman gördüğünüz gibi tamamen mantıksız bir ev. Şimdi şunu şöyle azıcık arttıralım. Ondan sonra bunun altına bir tane fener koyalım. Burası öyle dursun. Şimdi şunu şöyle indirelim buradan. İndir indir indir. Şöyle. Buraya şundan şöyle birazcık arttıralım bunu. Zaten fazla zincirimiz yok. Tamamdır. Burası böyle indi. Ondan sonra şuraya azıcık daha yukarı çıkabilir miyim ben ya? Buradaki kar şeyini de bozmak istemiyorum ama. Vallahi buradaki kar şeyini hiç bozmak istemiyorum. Şurada zıplayarak koyamıyor muyum ya? Tüh, illa bozacağız arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Cidden hiç bozmak istemiyordum ama.
Arkadaşlar buraya da şöyle. Tamamdır. Yalnız şey yetmedi. Ne derler ona? Bundan yetmedi. Zincirden fazla yetmedi arkadaşlar. Bu bir tık kötü oldu. Neyse artık yettiği kadar yapalım şimdilik. Şöyle, şöyle yapalım. Tamamdır. Bunun da altına değil, altına mı yapalım? Evet evet, altına yapalım. Şöyle düşelim. Altına şundan bir tane koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir önden bakmak istiyorum ben eve. Aşağı inebilirsem düzgünce. Arkadaşlar şöyle bir bakayım. Yani aslında tam olarak benim istediğim şeyde durmadı ama yine de şimdilik yeter ya. Yani dur, böyle değil. Şöyle bakarsak yok abi, fazla güzel durmadı ama yine de arkadaşlar şöyle küçük bir görüntü sağladı. Bunu nasıl düzeltecek? Bu kaçtaydı ya? Ben bunu unuttum. 80'deydi herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Yalnız burada bir tane iskelet olmuş. Onun da şeyini alalım. Ekran böyle değildi ya sanki. Şöyle birazcık daha 70'lerdeydi. Heh, normal. Şimdi arkadaşlar fener işini de hallettiğimize, zincir işini de hallettiğimize göre gidelim. Tarlamız için giriş yeri yapalım. Ondan sonra patates aramaya gidelim. Patates net dikelim abi. Çünkü patates gerçekten hani hem yemek olarak hem de şey olarak ya pişmiş zehirli patates falan, büyücü işte büyü işleri falan, o zaman öyle şeylere girersek bayağı lazım olur. Şunu koyalım abi. Şunları koyalım. Arkadaşlar tahtamız fazla yok. O yüzden şurada yok mu ya çubuk falan? Yok. Şimdilik çubuk yok. Arkadaşlar ben hemen şuradan bir çit yapayım. Böyle bayağı bir çit yapalım. Bunlar yetmeyecek. O yüzden ben gideyim arkadaşlar. Şurada evet, şu tahtalardan gideyim, toplayayım, geleyim. Arkadaşlar az önce çok garip şeyler oldu abi. Önce baltam kırıldı. Ondan sonra Enderman, böyle bir tane Enderman geldi. Böyle bayağı bir ışınlana ışınlana. İnanılmaz hızlı bir şekilde ışınlanıyordu. Çok tuhaftı bu arada. Bir de arkadaşlar geldi zombi böyle çok komik bir şekilde öldü. Yani gerçekten şu seride yaşadığım en tuhaf anlardan biriydi. Bu arada arkadaşlar zombi sesi geliyor ama zombi yok. Çünkü arkadaşlar hatırlarsınız biz geçen bölümde madende şuradan bir yerden çıkmıştık. Burada bir tane, bunun tam altında bir tane maden var. Yalnız buranın bayağı altında. Zombi sesi şu an nereden geliyor hiçbir fikrim yok. Yani ne alaka burada zombi sesi şu anda. Neyse. Arkadaşlar gidelim hemen şuradan tahtalarımızla şeyimizi yapalım. Bir de bir tane balta yapalım gelmişken. Şu kılıcı da bırakalım abi. Kılıcı iyice kırıldı çünkü. Şuradan 3 tane balta için 2 tane de kılıç için alalım.
Şuradan bana bir tane kılıç, bir tane de balta verir misin? Teşekkürler. Şimdilik bunları çevirelim. Hepsini çevir. Ondan sonra çubuk yap. Şöyle çit yap. 21 tane yeter mi? Yeter herhalde ya. Yetmezse yine bir tane daha yaparız. Bir de arkadaşlar şuradan bana bir tane çit kapısı. Heh, mis gibi. Tamamdır. Yalnız biz arkadaşlar havuç dikmeyi unuttuk. Gidelim havuç dikelim ve artı şeker kamışı dikmeyi unuttuk. Şuradan düzgünce inelim. Yalnız arkadaşlar ben en son hava durumu seslerini kapattığımdan beri hiç yağmur, kar falan yağmadı. O bir tık kötü oldu. Şunları dikelim abi. Hala yemeye çalışıyor benim karakter de bu arada. Ye bakalım ye. Bu arada arkadaşlar altın havuç falan da bayağı doyuruyor. Bunlar için de yani dikiyorum şeyleri. Şimdi şunları koyalım. Zaten arkadaşlar zombiler buradan böyle çıkabilirse eğer helal olsun. O zaman bir şey demiyorum. O yüzden böyle böyle koyacağım arkadaşlar. Çit büyük ihtimal yetmeyecek. Büyük ihtimal değil, net yetmeyecek. Şurada iki tane şey yetmedi. Şöyle. Burada hemen bir tane yapalım. Hiç uğraşmayalım 2 saat yukarıya gitmekle falan. Şöyle bana çitlerimi ver abi. Tamamdır. Yap yap yap. Buradan büyük ihtimal arkadaşlar zombiler çıkamaz diyecektim biz. Doğru mu yapıyoruz? Doğru mu gidiyoruz? Vallahi doğru gitmiyoruz mu? Doğru gidiyoruz, doğru gidiyoruz. Tamam. Hani o taraf 2, bu taraf 3 ya. Bir an beynim yandı var ya. Cidden beynim yandı. Ha şöyle bir şey yapabiliriz. Tamamen böyle kapatmak yerine ya da gerçi böyle yapalım ya. Hani ne olur ne olmaz şimdi. İki tane fazla mı oldu? Şöyle bir tane yapalım. Çitimiz nerede? Heh, yapmamışım, unutmuşum. Tamam. Yine yetmeyecek yalnız. 6 tane ne abi? 6 tane nasıl yetsin ya? Yok abi. Bugün nedense hiç tahta yetmiyor ya. Burayı tam olarak tamamlayamadık. Bu bir tık kötü oldu. Neyse artık bari şunu koyalım. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi buraya şöyle bir tane alan yapacaktım. Şurayı şöyle kapatacaktım. Arkadaşlar acaba şu an aklıma geldi orayı yaparken. Şunun altını şöyle kapatayım. Daha güzel dursun. Bir de şuraları kapatayım.
Daha şekilli şöyle daha güzel dursun. Acaba şuraları da mı kapatsam ya? Abi bir şey böyle bir şey yapınca direkt onu tekrar yapasım geliyor ya. İnanılmaz. Neyse, burayı da yaptık. Arkadaşlar çit kapısını böyle koydum. Şöyle gireceğiz. Şurada çit olduğunu hayal edin abi. Bu arada arkadaşlar şuranın üstüne de fener koyacağım abi. Evet. Burada zombilere karşı, şeylere, creeper'lara, okçulara karşı her türlü savunmamızı da çektik. Ve arkadaşlar şuraya da benim şey koymam gerekecek. Fener koymam gerekecek ama şimdilik meşale koyalım ki kimse doğmasın abi. Cidden aşağı böyle birisi doğunca işte örümcek falan doğuyor. 2 saat onu şey yapmayalım, sesiyle falan uğraşmayalım. Direkt onu da oraya koydum. Arkadaşlar gidelim şimdi uyuyalım. Ondan sonra ben ne demiştim? Ha, evet, gidelim patates bulalım. Abi patatesi net bulalım. O tarla işini arkadaşlar bu bölümde halledelim. Tabii eğer halledebilirsek, vakit yeterse. Yetmezse artık diğer bölümde tarlayı hallederiz, bitiririz. Arkadaşlar ben şimdi gideyim. Önce tahta toplayayım. Ondan sonra geleyim hemen tarlayı bitirelim. Sonra patates bulmaya gidelim. Ondan sonra devamını getiririz. Arkadaşlar şu anda odunları hallettim abi. 28 tane yeter diye hallettim. Şimdi geldim. Bu arada arkadaşlar gelirken aklıma bir fikir geldi. Acaba şu çit kapısından bir tane mi koysam, iki tane mi koysam? Şu an o bayağı bir aklıma takıldı. Neyse onu şimdi hallederiz. Bakarız acaba güzel duruyorsa koyarız. Arkadaşlar bunun yarısını şöyle çubuk yapacağım. Bunların şöyle bakayım 27 tane yeter ya. Hatta bayağı fazla yeter. Evet. Geçen sefer topladığımız yetmemişti. Şimdi bayağı bir yetti. Şöyle koy abi. Bakayım her tarafı güzel oldu değil mi? Tamam. Her tarafı eşit oldu diyecektim. Güzel oldu dedim yanlışlıkla. Şimdi burayı böyle yaptık. Zaten buradan artık hiçbir türlü kimse giremez. Buradan sadece ben girebilirim şu anda. Ha tabii şöyle bir şekilde parkur yaparak bir zombi girebilirse girebilsin abi. Ona da artık helal olsun diyeceğim. Arkadaşlar bunun üstüne yün koymamız gerekecek. Buranın tam üstüne. Ondan sonra şuraya fener koyacağız. İki tane fener. Bunları unutmayalım. Hatta arkadaşlar gerçi böyle tam ortaya olmadığı için buralara fener koymayacağım. Ama buraya koyabilirim arkadaşlar. Ondan sonra şuraya şöyle çitlerle bir yer yapacağım. Mesela şöyle yukarıya doğru kaldıracağım. Aynı arkadaşlar şuradaki gibi. Şöyle göstereyim. Şuradaki gibi. Onun gibi yapacağım buraya bir tane meşaleli şey. Şimdi arkadaşlar gidelim. Buraya da hani şey yaptığımıza göre gidelim patatesimizi bulalım abi. Hatta arkadaşlar patatesi bulmadan önce şuraya biraz şeker kamışı ekelim. Şeker kamışları lazım olacak çünkü.
Şöyle ekelim abi. Niye böyle oldu? Heh. Hepsini ekeceğim abi. Çünkü arkadaşlar bunlar kağıt yapmak için, işte kitap yapmak için bayağı lazım olacak şeyler. Arkadaşlar inekler falan burada geziyor. Onlar için çiftlik de yapacağım. O yüzden onları fazla öldürmemeye çalışıyorum. Aa, burada bir okçu kardeş, iskelet kardeş ölmüş. Yalnız bu köyde bayağı bir boş durdu ha. Acaba içinde biri kaldı mı ya? Bakayım bir. Vallahi ben şu an pek birini göremedim. Var mı biri? Köylüler. Var mısınız? Yok abi, köyden hiçbir tane ses gelmiyor. Arkadaşlar hatırlarsanız buraya en son yağmalamıştık. Bayağı güzel bir şekilde. <laughs> Bu arada patatesi bulduk. Vallahi bol bol patates bulduk. Çok iyi oldu. Arkadaşlar ilk bölümde burada doğmanın avantajı işte bu. Ve arkadaşlar ben bunları geri ekeceğim bu arada. Hani burası da böyle kötü kalmasın. Mesela şurayı alalım. Ben şunları geri ekeceğim abi. Ben burayı hiç o kadar vicdansızlık yapmam ya. O kadarını yapmam ben. Böyle bu köyü böyle rezalet bir şekilde bırakıp gitmem. Şöyle köylü kardeşlerimizin güzel yerine, yani ölseler bile, artık zombiler buraları bassa bile yine de bu tarlaları güzel gözüksün ya. Benim için burası çok değerli. Bana bayağı yardım etti bu köy. Vallahi sağ olsun. Onlar olmasa kim bilir biz nasıl patates bulacaktık. Sırf patates için ne tür maceraları çıkacaktık kim bilir. Şunları şöyle alalım. Abi hiç böyle bu tarlaya şey yapacağım aklıma gelmezdi. Ama yine de böyle bir şey dedim hani. Burası böyle çok kötü durdu dedim. Tamamdır. Abi bak, kendim için bile böyle bu kadar az patates şey yaptım ha. Yani burası şu an benim için daha değerli. Ne bileyim abi arkadaşlar. Mesela size de şöyle gelmiyor mu? Abi biz bu köylere mesela yağmalıyoruz falan da. Bu heriflerin öyle köylere yazık değil mi ya? Hani NPC olsalar bile nedense içim bir acıdı. Neyse arkadaşlar, şimdi patatesimizi aldık. Gidelim evimize. Balıklar abi, balıkçıklar. Nasılsınız? Yalnız şu Minecraft'ta şöyle yüzmek de mükemmel ya. Şimdi geldik abi, yalnız mükemmel durmuyor mu ya şuradan bakınca? Böyle gölgelerin arasın. Aa arkadaşlar, bu arada hani şuradan bakınca kötü durdu da buradan bakınca zincirler böyle pek kötü durmadı sanki. Böyle tam köşesine koysak daha güzel olabilirdi tabii ki de.
Şimdi arkadaşlar hemen şuradan arkadaşlar bazılarını çıkartalım buradan. Mesela ne çıkartalım? Buraya zaten havuç ekmiştik. Şu buğdayların şu kısmını çıkartalım. Şu 3 taneye 2 tane daha çıkartalım. Tamamdır. Şunu ekelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarlamız böyle durdu. Bir dahaki bölüm 6. bölüm yine gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bölümde de tarla yaptık. Görüşmek üzere abi.